Herkese merhaba arkadaşlar. Yemin dizisinin beklenen tanıtım fragmanı yayınlandı. Beklenildiği gibi Reyhan Özge Yağız dizide yer almıyor. Emir bebeğiyle birlikte yeni sezonda ekranda seyirciyle buluşacak. Fakat Reyhan'ın diziden ayrılmasıyla birlikte görüldüğü üzere Emir çok sinirli, hatta bebeğine karşı çok merhametsiz davranıyor. Kendisini boksa veren Emir, kendisine yakışmayan davranışlarda bulunuyor. Senaristimiz yine bizi şaşırtmamış ve Emir'i merhametsiz, kavgacı, anlayışsız biri haline dönüştürmüş. Yeni sezonda Narin ve Kemal aşkını bolca göreceğiz arkadaşlar. Diziye Reyhan yerine dahil olan kişi ise Emir'le karşılaşıyor ve bebeği kucağında Emir'i selamlıyor. Kötülükler Kraliçesi senaristimiz Cavidan'dan sonra dizide Emir'i de kendisine benzetmeyi başarmıştır. Dizimiz bu şekilde seyirci tarafından benimsenecek mi, izlenecek mi, reytingler beklendiği gibi olacak mı? Hepsi merak konusu. Dizi başladığında ise reytinglere göre dizinin akıbeti belli olacak arkadaşlar. Siz bu şekilde Reyhansız ve Emir'i bu şekilde merhametsiz dizide görmekten memnun musunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.